Bana bak Necati, bugün şehre reynmen gelecek. Adam akıllı dur, kırarım elini kolunu. Kızdırma beni ya.
Aa, şunun dediği laflara bak. Gel lan buraya, kafana bineceğim. Aha, koştur bakayım.
Ulan ne yapıyorsun? İn kafamdan gerizekalı. İn kafamdan, Allah kahretsin. İn lan kafamdan.
Kes sesini lan, kes. Oha, çok iyi lan. Aa.
Aa, İn kafamdan artık.
Hayır, çarpacağız, dur.
Kalk Necati kalk.
Aa.
Mahvettin ulan kafamı. Paramparça oldu senin yüzünden gerizekalı herif.
Ne oluyor lan? Neredeyim ben? <laughs> Nasıl kandırdım? Oradan fırlattım seni işte mal herif. Gösterdim sana, buradan bir daha çıkamayacaksın. Haydi görüşürüz. <laughs>
Ne biçim bir şehir bu ne lan, her yer çerçöp içinde. Geldiğime bin pişman oldum. Zengin nerede acaba ya? Dur şu arabayı şöyle bir köşeye çekeyim en iyisi. Zengin Bey'i arayayım. Söyleyeyim gelsin alsın beni. Arabanın da benzini azalmış ya. Artık bir benzin koyarız buna bugün burada. Aynen ya aynen. Şöyle şu tarafa doğru gidip bir arayayım. Orada konuşurum artık. Haydi bakayım.
Ali'yi nasıl oraya kilitledim ya, çok güzeldi, çok güzeldi. Benim adım da Necati ise bu şehirdeki herkesi trolleyeceğim, herkesi. reynmen geldi, az önce arabasıyla buraya doğru ilerledi. Buraya park edip arabası burada kaldı. Şimdi arabasını kaçırayım da görsün gününü. Şöyle bir bakayım. Zenginin kılıcını aldım ya, hiç fark etmedi. Dolabına gittim aldım. Tamamdır. İşte araba burada. Yaşasın. Şöyle bineyim arabaya. Oo, mis gibi araba ya. Kaçırayım bunu en iyisi. Nereye götürsem Allah yaşasın. Acaba Şakir buralarda bir yerde mi? Şakir! Sesimi duyduysa gelir herhalde, neyse. En iyisi ben bu arabayla biraz şehirde turlayayım. O zamana kadar zaten reynmen falan beni bulamaz. Oh, çok mutluyum bugün, çok. Şimdi Reynmen'cim, canım benim, bak şehrimize gelmişsin. Hoş gelmişsin, sefa gelmişsin ama yani bugün seni ağırlayamayacağız delikanlı ya. Affet bizi ya, olursun yani ağırlayamayacağız.
Zengin ne diyorsun oğlum? Ta İstanbul'dan geldim lan buraya. Onca işin arasında Minecraft parodileri şehrine geldim. Beni ağırlayamayacağını söylüyorsun. Dalga mı geçiyorsun canım? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor reynmen, gene ne oldu bro ya, niye bağırıyorsun şehirde?
Ulan zengin, 2 dakika arabayı bırakayım dedim. Araba yerinde yok lan. Bu şehrin nasıl bir güvenlik sistemi var? Dalga mı geçiyorsun benimle sen? Ulan şarkı söylemeye çağırıyorsun. Hem de şehrin güvenliğini yapmıyorsun zengin. Oluyor mu Allah aşkına ya?
Ne oldu reynmen, ne oluyor canım benim ya? Arabanı mı dızlamışlar, ne bu telaş, ne bu heyecan, söyle bakayım.
Ulan araba yok. Nereden bulacağım ben bir de arabayı? Aptal mısın zengin sen ya? Tövbe tövbe ya, ne yapacağım?
Dert ettiğin şeye bak canım ya, merak etme, ben sana hemen bir Lambo ayarlarım ciğerim benim. Sen o Lambo'ya binersin, boş ver o arabayı, fakir işidir o zaten. Ben sana şöyle güzel bir araba ayarlayacağım, sen hiç merak etme canım benim ya, bak üzüldüğün şeye bak.
Ulan Enes Batur şehre geliyor. Helikopterlerle geliyor. Binlerce insan burada onu ağırlıyor abi. Ağırlıyorsunuz. Her istediğini yapıyorsunuz. Ben geliyorum, arabam çalınıyor lan. Nasıl bir şehrin var senin zengin? Lanet olsun sana, kapatıyorum telefonu. Al, kapattım. Tövbe tövbe ya. Arabam çalınmış. Ulan Enes Batur gelse herkes kalpten gider. Ben geliyorum abi. Şehirde hiç kimse yok lan. <laughs> Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Neyse, en iyisi şehirde biraz dolaşayım. İşte şurada konser alanı var, bir gidip bakayım abi ya, nasıl bir konser alanıymış. Ulan Enes Batur buraya geldiği zaman maşallah her yer tıklım tıklımdı. Ben de izlemiştim o canlı yayını. Ben geliyorum, çıt yok lan. İnekler mi dinleyecek beni? Selamun aleyküm kardeşim, şarkılarımı biliyor musun? Dinliyor musun hiç? Git lan. Bu da bilmiyor ki. Neyse bir bakayım ya, konser alanına bir gezeyim bakayım, tozayım şurada bir. Oo, yalnız zengin paraya kıymışsın reis. Şurada birisi var. Tövbe tövbe, ne yapıyor lan orada?
Necati oğlum kafayı yedirttin lan bana. Öldüreceğim oğlum seni, yakalayayım işini bitireceğim. Ne istedin lan benden? Lan ne bakıyorsun lan bana he? Ne bakıyorsun? Kafamı duvara çarptın lan.
Birader hayırdır ya, ben Reynmen, tanımadın mı hani şu ünlü şarkıcı? YouTube'da şarkılarım 350 300 milyon falan dinlendi yani, tanıyorsundur beni, bir zahmet tanı.
Bana ne lan, kimsen kimsin umurumda bile değil. Kafamın halini görmüyor musun? O Necati pisliğini bir yakalayayım var ya, kafasını kıracağım oğlum onun, kafasını kıracağım.
Ne diyorsun birader ya, tövbe tövbe. Koskocaman tırlar, arabalar marabalar buraya çekmişsiniz acı. Ben geliyorum, çıt yok. Gidiyorum ulan şehirden. Tövbe tövbe ya. Şu zengini de bir arayayım, son bir raconumu da keseyim. Sonra defolup gideceğim şehirden. Şöyle arayayım.
Ulan gene telefon çalıyor, kim ya bu, tövbe tövbe. Açayım. Buyur canım, kimsin?
Kimsin be? Ulan Reynmen ben, Reynmen, tanımıyor musun beni yoksa? Kaçtır konuşuyoruz birader, niye açmıyorsun telefonu ya? Niye yapıyorsun bunu?
Ne diyorsun canım benim? Ne oldu, bir şikayetin mi vardı? Ne oldu, ne bitti kardeş, anlat bakayım ya.
Ya şehrinize geliyorum, bir adaletiniz bir şeyiniz yok. Buraya gideceğim bak. Ya bir an önce konser alanını ayarlarsın ya da beni unutursun zengin. Hadi görüşürüz. Bay bay, bekliyorum. Akşama kadar vaktim var. Bu insanlar burada beni dinleyecek o kadar. Haydi görüşürüz.
Bu niye sinirlendi şimdi böyle ya? Ne dedim ki ben? Neyse, zenginim bugün de çok şükür. Şu elmaslara bak, gene zenginim, gene zenginim. Para bitmiyor anasını satayım ya. Nereye koysam acaba ben bu elmasları? Tövbe tövbe ya. Bir de Reynmen çıktı. Nerede ayarlayacağız biz bu adamı ya? Hangi evi versek? Şu ilerideki apartmanı mı versem? Nereye versem acaba ya? Neyse. Ben gidip en iyisi elmasları evime bırakayım. Ondan sonra şu Reynmen'i ben bir bulayım, bir güzel bir... Lan!
Ulan beni geçen kovalayan hırsız sen değil miydin? Tövbe tövbe ya, geçen kovaladı beni. Manyak herif. Neyse ben en iyisi elmaslarımı şuraya bırakayım. Sonra gidip Reynmen'i alayım. Oradan da artık bunu apartmanına bırakırım, dinlensin. Çok stresli bugün. Şöyle gireyim içeriği, kapıyı kapatayım. Aa, araba çok hızlı, yardım edin. Aa, lan arabayı çarptık iyi mi birader ya? Ne yapacağım, hem de tam zenginin evinin önüne girdi araba. Ulan bu adam beni öldürecek kesin. İnşallah zengin evdedir de kapıdan çıkamaz. <laughs> Lan şöyle geçeyim. Dikkat et araba sende lan, az daha beni ezecektin. Şöyle aa, bu ne lan böyle? Ne işi var bunun bu evde? Git tövbe tövbe ya. Bir saniye. Zengin evde olduğuna göre bu kesin içeride bir haltlar karıştırıyor. Şuradan bir dinleyeyim bakayım şunu. <laughs>
Oh, elmasları da diz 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 diz. Mis gibi ya, mis gibi. Yarın da şehre şöyle güzel bir aquapark yaptırdım ya. Onun içine böyle tamirat işleriydi filan, onlar için eşya getirttiririm. İşlerimizi hallederiz çok şükür, neyse. Bir an önce çıkıp Reynmen'in yanına gideyim.
Aa, bakalım gidebilecek misin? Senin fabrikandan az önce tam 64 elmas bloğu çaldım. Bakalım bunları nasıl kıracaksın zengin. Şöyle koy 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 koy. Çok mutluyum çok. Reynmen de böylece arabasını hiç bulamayacak. Neyse bu elmas blokları da bende kalsın. Artık bunları harcarım. İstediğim gibi çarçur ederim. Bir an önce buradan gitmem gerekiyor aynen. Şöyle çıkayım. Ulan ne komik insanlar var şu dünyada ya. Neyse. Araba da burada kaldı artık. Kaç. Aa! Zengin beni böyle görürse büyük ihtimalle hapishaneye attırabilir. O yüzden kaçayım ben en iyisi. Aquapark'ta saklanırım. Ne olacak sanki ya?
Yalnız zengine az haksızlık etmişim ya. Şehir bayağı güzelmiş doğrusu. Arabacısıydı, uzun kulesiydi. Her şeyi var ya. Güzel bir şehire benziyor yani, yemin ederim. Beni eğlendirdi açıkçası. Zenginin evi de burada bir yerlerde olacaktı herhalde ya. Burada bir market var, önünde apartmanı var. Burada karakol var. Burada da çok güzel bir ev var ya. Keşke benim evim olsa da birazcık hasarlı sanırım. Burada da böyle zengin evleri var. Şu ev mi acaba zenginin evi? Yok be. Bu ne biçim zengin evi? Lan bu ne lan böyle? Ulan ne garip şehir bu da böyle ya. Neyse. Zengin herhalde benim için. O ne lan öyle? Lan bu benim arabam değil mi lan? Arabamın ne işi var burada? Allah kahretsin. Ne biçim bir şehir lan burası? İki keyfim yerine geliyor. Arabamı el alemin evinin önüne girmiş bir biçimde buluyorum.
Yardım edin, içeride tıkılı kaldım. Lütfen birisi çıkarsın beni buradan.
O ses neydi ulan? Birisi beni buradan çıkarsın dedi. Şuradan geçeyim de araba var ya. Arabayı nasıl ittireceğim? Allah kahretsin. Lan bu arabayı kim sıkıştırdı buraya böyle ya? Gitti güzelim araba. Bir an önce içerideki adamı kurtarmam gerekiyor. Şuradan şöyle geçeyim. Şöyle aa, ay bacağım acıdı. Bu ne biçim araba böyle? Neyse bir an önce adamı kurtarmam lazım. Şöyle gireyim içeri. Tövbe tövbe, her yerde de bu canlılardan var. Bıktım mı sandım ya.
Ulan Necati bunu sen yaptın biliyorum oğlum. Bunu yapanı var ya bir bulayım. Hele Necati sen kork benden abi kork.
Zengin kardeşim niye bağırıyorsun ya, ne oldu, içeride sıkıştın mı?
Yok Reynmen ya öyle bir bağırayım dedim canım istedi sıkılmıştım. Belki iyi gelir diye bas bas bağırıyorum. Lan niye bağıracağım sıkıştım tabii çıkar beni buradan.
Zengincim yani nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Önünde milyonlarca elmas var, yani bunları kırmak çok zor. Kırarsan parasını verirsin artık. Ben bunları elimle kırarsam ölürüm çünkü.
Reynmen git Kerem komisere mi söylüyorsun birini söyle çıkarsın lan beni buradan Allah rızası için bak çok kötüyüm. Duvarlar üstüme üstüme geliyor çıkartın beni buradan gözünüzü seveyim ya.
Tamam tamam zengin, ağlama hemen. Ne manyak insanlar var ya. Necati midir nedir? Şehri karıştırıp duruyor. Ulan bir an önce bunu yakalayıp kovsunlar. Bak gene arabamı gördükçe cinler tepeme çıkıyor ya. Neyse. Ulan zengin sen beni takmamıştın, ben de seni takmıyorum. Eğer arabamı buradan çıkartabilirsem şehirden gideceğim abi. Heh, gidiyorum. Mutlu musun şimdi? Şuradan geçip gideyim en iyisi ya. Başka zaman gelir şarkı söylerim artık. Bugünlük bu kadar yeter. Vallahi güzeldi ya, neyse. Bir an önce terk edeyim şehri.
Necati.